Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Dünyada erkek doğup da kadın olarak isim olarak ilk akla gelen Caitlyn Jenner ya da artık değiştirdiği adıyla Bruce Jenner gelse de Kim Kardashian'ın üvey babası bu alanda her zaman ilk sıradaki yerini koruyor. Türkiye'de ise şüphesiz erkek doğup da kadın olan ilk ünlü şüphesiz Bülent Ersoy. Sahnelerde fırtına gibi estiği dönemlerde darbe rejimine kafa tutup cinsiyet hakkını kullandı ve kadınlığa dönüş yaptı. Tabi bazı erkekler gerçekten çok büyük değişimler yaşadı. Ne demek istediğimizi şimdi çok iyi anlayacaksınız. İşte erkek olarak doğmuş en güzel 10 kadın. 10 numara Andrej Pejic. Andrej Pejic moda dünyasının en ünlü cinsiyet değiştiren ünlüsü. Henüz operasyon geçirmeden önce podyumlarda ve kamera karşısında çoktan ün kazanmıştı. Erkek model olarak görev yaptığı sıralarda olağanüstü güzellikteki yüzüyle bu alandaki en güçlü kadın rakiplerini bile geride bırakıyordu. Pejic cinsiyet değiştirmeden önce bazı kadın iç giyimi firmaları içinde çalışmıştı. Cinsiyet değiştirdikten sonra Andrea Pejic adını aldı ve moda dünyasındaki kariyerini sürdürüyor. 9 numara Chen Lili. Çin'in en çok tanınan genç kuşak yıldızlarından biri Chen Lili. O da hayatına erkek olarak başladı. Ama sonra cinsiyet değiştirdi. Chen Lili aynı zamanda ülkesine resmi olarak cinsiyet değişimi kabul edilen, yani kimlik kartı verilen kişi olarak da hatırlanıyor. Chen Lili ülkesini Kainat Güzeli yarışmasında temsil etmek için verdiği mücadeleyle de konuşuldu. Organizatörler buna direndi ama sonunda yarışma gecesi onun özel bir gösteri yapmasına izin verdi. 8 numara Leite. Leite'yi artık dünyada tanımayan kimse yok. Brezilyalı eski bir futbolcunun oğlu olarak dünyaya geldi. Cinsiyet değiştirdi ve ondan sonra da moda dünyasının en çok aranan modellerinden biri haline geldi. Leite birçok ünlü firmanın tanıtım yüzü oldu. Models.com en güzel 50 kadın manken sıralamasının 42. sırasında bulunmaktadır. Görünen o ki kadın olmak kariyerinin yükselmesinde önemli bir etken olmuş. 7 numara Miriam Rivera. Meksikalı Miriam Rivera ülkesinde kendi üzerine kurulan bir TV programı için kamera karşısına geçti. Rivera şu sıralar İspanya'da yaşıyor ve TV için programlar hazırlıyor. Daha 4 yaşındayken kız olmak istediğini söylemiştir. 3 kardeşi beyzbolu severken Miriam Barbie oyuncak bebeklerini tercih etti. Kendisine en çok destek verenin de annesi olduğunu söylüyor. 6 numara Claudia Charis.
İnanması güç ama Claudia Cherez hayatı erkek olarak başladı. Claudia Cherez birçok ajanstan bu yüzden kovulsa da dünyaca ünlü bir model oldu. Bu hanımın erkek olarak doğduğuna inanmayanlar sayısı oldukça fazla. 2008 yılında ABD'de Top Model yarışmasını kazandıktan sonraki yılda Amerika'nın en iyi transseksüel yarışmasını kazanmıştır. 5 numara Flornike Delave. Arjantin doğumlu Delave 1976 yılında Roberto Carlos adıyla Trinidad'da doğdu. Sonrasında ülkesinin en ünlü oyuncularından biri oldu. Dizilerde oynadı, dergileri süsledi. Önceki mesleği bir dergide editörlüktü. Kadın olduktan sonra bir erkekle evlendi ve taşıyıcı bir anneden ikiz bebekleri oldu. 4 numara Caroline Tula Josey. İngiliz model Caroline Tula Josey doğduğunda Barry Kenneth Josey adında bir erkekti. Şimdi ise dünyanın en ünlü translarından biri. Josey bir James Bond filmi olan The Living Daylights'ta oynadı ve Playboy'a da soyunmuş bir isim. Deneyimlerini yazdığı I Am a Woman adında bir kitaba aktardı. 3 numara Roberta Close. Ergenlik döneminde kadınsı kıyafetleri almaya başladı ve ailesinden gizlice kadın hormon enjeksiyonlarına başlamıştı. 17 yaşına geldiğinde Close'un kariyeri model ve aktris olarak çıkmaya başladı. Brezilyalı model Playboy'a soyunan ilk trans modellerden biriydi. 1989'da geçirdiği operasyondan sonra erkek dergisi Sexy tarafından Brezilya'nın en güzel kadınları listesinde yer aldı. 2 numara Kim Petras. Alman pop müziğinin genç yıldızlarından Kim Petras, upuzun sarı saçları, mavi gözleri ve bebeksiliğini yitirmemiş yüz ifadesiyle son derece çekici görünüyor. Ama önce 2007'de internette yayınladığı bir video ile dikkat çekip bir yıl sonra çıkardığı Last Forever adlı single'ıyla yıldızı iyice parlayan Petras'ın ilk bakışta belli olmayan ve duyanları şaşırtan bir özelliği var. Kim Petras aslında bir erkek olarak doğmuştu. 1 numara Jenna Talakova. Ülkesini Dünya Kainat Güzellik Yarışması'nda temsil etmek için onlarca finalist arasından seçilen Kanada güzeli, trans kadın olduğu anlaşıldığında güzellik yarışmasından elendi. Sonradan haklarını aradı ve o yarışmaya yeniden girdi. Böylece trans kadınlara yapılan milyonlarca ayrımcılıktan birisine son veren kişi olmuştur.